Hayır, sen, sen sana
Yesin yesin, kulağını yesin. Ah! İyi de kedinin hemen saldırması lazım. Sen saldırmadın hemen.
Merhaba.
Merhaba. Arkadaşlar merhaba. Biz kedicik ve kedicik Elif bugün bu kedicik kostümünü hiç çıkarmadı arkadaşlar. Ve e, iki üç saatten beri bu kostümle e, biz oturuyoruz değil mi?
Evet. Hı hı.
Ve oynuyor Elif. Bir tane hatta sürpriz açmıştık. Onu da bu kostümle açmıştık. Şimdi başka bir tane daha sürpriz açıyoruz.
Wow.
Bakalım bu sürprizi beğenecek misin Elif?
Oh.
Kaç yaşındaki çocuklar için bu bilmiyorum. Ama bu benim e, böyle oyunlarını açmaktan en keyif aldığım, keyif aldığım firmalardan birisi. Çünkü burada kocaman ne yazıyor bakın? Türk malı yazıyor. E, koridor oyunu bu, benim bildiğim kadarıyla bu oyun normalde e, ünlü bir oyun. Yabancı markalarda da var. Ama bu yerli malı. E, Türkiye'de üretilen bir oyun. Bakalım beğenecek miyiz? Nasıl bir şey? Bilmiyorum. Ben de hiç bilmiyorum. Şimdi beraber okuyacağız. Beraber öğreneceğiz. Ve e, Elif için de uygun mudur onu da bilmiyorum işin doğrusu. Çünkü kaç yaşı için uygundur bir oyun bilmiyorum.
Bu. Taşlar.
Bakayım neler var. İki tane böyle çubuk çıktı arkadaşlar içinden. Oo, satranç tahtasına benzer bir ta- tahta çıktı. Ee, tanıtıyor mu oyunun? Tanıtımı var mı?
Yok.
Yok mu? Şöyle burada bir fotoğraf var. Fotoğraftan bir şey bulabilir miyiz bilmiyorum arkadaşlar.
Ben bunu çıkartıyorum.
sıfır altı yaş olmaz diyor. Elif bay bay diyor yani sana. <laughs> Elif bay bay diyor. Hadi Elif uykuya diyor. Elif uykuya, e, sıfır altı yaş uygun değilmiş.
Ben, ben, ben deneyeceğim.
Ama olmaz ki. Olmaz diyorsa olmaz yani. Zorla oyun olur, olur mu hiç? Arka, yazmıyor mu içinde nasıl oynanacağı? Aa, nasıl oynayacağız o zaman?
Nasıl istiyorum? Ben
Dur bakalım. Burada yazıyor. Ben şunu bir okuyayım. Yani o burada yazdığına göre öyle. Bir tane fazla mı kaldı? Olmaması lazım. Tamam. Bu çubuklar neyse. Şimdi çubukları da öğreneceğiz.
çabuk.
Her oyuncu sırası geldiğinde taşıyla bir hamle yapmayı veya bir engel koymayı seçer. Eğer engelleri bitmişse mecburen taşıyla bir hamle yapar. Engel taşları biten oyuncu piyonuyla bir hamle yapmak zorundadır. Taş, piyon yani şu.
Taş ile her sefer ben şunu bir okuyayım sonra devam edelim.
Veremeyeceğim. Ben ben aldım.
Arkadaşlar izledik şimdi. Bir tane video izledim. Oradan biraz anladığımı düşünüyorum. Şu çubukların neye yaradığını bilmiyorum ama bunlar şunlar yedek, onu biliyorum.
Ben aldım. Ben anladım.
Ee, şimdi ben de anladım. Şu on tane engel arkadaşlar koyduğunuz yerde kalıyor. Şu piyonlardan birer tane seçiyoruz. Bu piyonları amaç burada şu sıradan başlıyoruz ortadan.
Ben biraz.
Karşıdaki sıraya ilk giden, yani rakibinin şu ilk sırasına giden oyuncu oyunu kazanıyor. Oyunun amacı bu. Giderken engel koyuyorsunuz. Bu engelleri istediğiniz yere koyabiliyorsunuz. İster böyle ister bu şekilde istediğiniz yere koyabiliyorsunuz. Karşı taraftaki oyuncunun e, yönünü engelliyorsunuz. Yani siz bunu buraya koyduğunuz zaman o buradan geçemiyor artık.
Böyle gitmez.
Yandan geçmesi gerekiyor. Ama oyuncunun bu e, bunlar geri de gider.
Ama böyle gitmiyor.
Piyonlar geri gider, yana gider. Sadece çapraz gitmez piyonlarınız. Ama engelin üzerinden geçemezler. Yana geçip yanından geçmeleri lazım. E, engelleri bu şekilde yan da koyabiliyorsunuz. Ama karşı tarafın piyonunu yani hiç hamle yapamayacağı şekilde kapat, kapatmaya hakkınız yok. Yani muhakkak bir yer açık bir noktasını bırakmak zorundasınız. O kadar sıfıra sıfır kapatamıyorsunuz yani. Böyle bir oyun.
Olur, ben oynayacağım.
Evet, şimdi deneyeceğiz şimdi. İkimiz de bilmiyoruz. Elif de ben de bilmiyoruz ama deneyeceğiz. E, amacımız bu sıradan karşı sıraya geçmek. Evet, başla Elif, sen başla küçük olduğun için. Evet, bu şekilde başlıyoruz şimdi. Ben şöyle biraz daha size yakından göstereyim. Şöyle üstten göstereyim arkadaşlar. Bir saniye. Elif'ciğim şöyle yapalım bir saniye. Nasıl arkadaşlara daha iyi gösteririm diye düşünüyorum. Şöyle göstereyim bak. Bu şekilde biraz daha iyi görünür arkadaşlar zannedersem.
Senin sıra ben kapattım.
Ama sen kapattın. Mesela sen onu şimdi çok gereksiz kullandın bu şeyini. Ee, çok gereksiz kullandın. Erken kullandın yani. Ben şimdi ona göre ben hareket edebilirim. Evet. Tamam ama ben işte bunları yani bence erken kullanıyorsun hamleyi bunları. Sen onun yerine kendin gelsen mesela daha iyi yaparsın diye düşünüyorum.
Şimdi, şimdi olmaz burada kapat.
Kapatabilir. Evet, böyle de kapatabilirsin. O zaman ben böyle gelirim, böyle devam ederim.
Aa, sen olur.
Ama komple kapata geri de olur. Sadece çapraz olmaz ama böyle komple kapatamaz. Anladın? Şimdi sen sen bende mi?
Senin sıra.
Tamam. Şimdi sen de. Evet, mesela onu da koyduğun zaman ben buraya kadar gideceğim.
Böyle buradaydım.
Evet.
Ama yok, çapraz gidemezsin. Bir de artık geri gitme. Senin ileri gelmen lazım. Amacın buraya gel- gelmek ya. İleriye, bu tarafa doğru gelmen lazım. Anlıyor musun?
Tamam. Neden sıra?
E, oyna şimdi. Oyna şimdi sen de. İleri gel. Buraya, bu sıraya geleceksin. Sen ne zaman buraya geldin oyunu kazanacaksın. Anladın mı?
Hı?
Şimdi bak ben gidiyorum mesela. Ben buraya geldiğim zaman oyunu kazanacağım. Hatta ben şu anda oyunu kazandım gibi Elif. Sen gerçi engel koyabilirsin önüme daha. Dur. Ben şimdi bak ilerliyorum. Heh, engel koydun mu ben bu tarafa gideceğim mecbur.
Şimdi kapat.
Ben gene bu tarafa doğru devam edeceğim.
Burada olmaz.
Öyle olmaz işte.
Neden?
E, komple kapatmış oluyor o zaman beni.
Kapat.
Aa, hamle yapabilirim değil mi?
Boyu.
Geri yaparım. Doğru söylüyorsun.
Evet.
Evet.
Tamam, Elif kazandı.
Boyu.
Hayır canım, ne kazanmadı? Buraya geldiği zaman kazanacak Elif.
Tamam, sen olmaz şimdi.
Hayır olur. Ben niye olmasın? Ben böyle gidebilirim.
Ты сказал, назад не могу идти.
Hayır, geri gidebilirim.
А Elif bulabilir.
Geri, çapraz gidemez sadece.
Hmm.
Geri gitmesinin manası yok orada.
Hmm.
Şimdi sıra. Şimdi sıra.
Oynadım buraya.
Buradaydı bu. Ha.
Tamam. O zaman ben ne yapacağım şimdi? Çok fazla yer gitmem gerekecek de onun için. Dur ben en iyisini şöyle birazcık tıkayım böyle. Evet. Dur. Bir de şöyle kapatayım şurayı. Senin yolunu biraz uzatmış olalım.
Tamam, bir saniye. Şimdi Elif kapattım burada.
Kapatamaz işte.
Neden?
E çünkü burada e, şey var. Bir yer açık kalması lazım.
Burada olmaz kapat.
Hayır, öyle olmaz kapa.
Ha, burada olur, burada olmaz.
E çünkü o zaman bak burada kapattığı zaman bir yer var burada. Buraya geçecek yol kalması lazım bir tane, anladın mı?
Hmm.
Bana.
Şimdi ben, mes- ben mesela böyle gelip gidebilirim.
Hmm.
Evet Elif. Dur bir saniye, ben ne yapacağım şimdi? Ne yapacağımı anlamadım. Heh.
Boya kapat.
Dur bakayım, gel. Şimdi Elif benden daha şanslı şu anda. Ama ben şimdi ona
Boya olmaz.
olur, niye olmasın?
Ha.
Şunu yaparım. Sen böyle geleceksin.
Elif kazandı oyunu var. <laughs> Elif kazandı oyunu. Dur bir saniye. Aa, şöyle yapabilirim. Hmm. Heh. Aa, yanlış oynadım. Aa, yanlış oynadım. Elif oyunu kazandı. Aa! Tüh. Aa, bir saniye. Şöyle kapatırsam geri gitmek zorunda kalır. Tamam. Öyle kapatırsam geri gitmek zorunda kalır. Şimdi ben...
Ben sıkıştım.
Sen sıkışmadın. Böyle gelebiliyorsun işte.
Nasıl?
Dur şimdi oynadın ya. Oraya buraya geldiğin zaman ben seni geçerim. Ama her şekilde sen kazandın ya. Benim kazanma şansım kalmadı artık. Vay be. <laughs> Güzel oyunmuş. Tebrik ettim Elif seni. Şimdi ben geçsem Elif e, engel koyar bir yere. Öyle devam eder. Vay be. Bravo Elif.
Hmm.
Tamam, ben engel koyayım o zaman hiç olmazsa. Şöyle şuraya bir tane engel koyayım. Senin geçmeni engellemiş olurum. Biraz zaman kazanırım. Şimdi oyna Elif.
Böyle.
Evet, bravo. Heh, al bakalım, tamam.
Böyle olur.
Öyle olmaz işte. Onun engellerin üzerinden geçemezsin.
Burada olur.
Olur.
Hayır, böyle daha zor.
Yanlış olur ama oraya oynaması tabii. Şimdi ben gideceğim. Benim bak kaç hamle yapmam lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz hamle yapmam lazım kazanmak için. Elif burada üç, dört, üç hamlede gelecek buraya.
Tamam.
Elif aldı ya. Oyna bakalım Elif.
Gel, gel, gel.
Yo Elif, artık sen onu koymana gerek yok. Koymasana onu. E sen artık gideceksin bak böyle. Ben böyle gideceğim. Sen öyle gideceksin. üç hamlede bitti oyun. Aa, bunu buraya mı koydun? O zaman ben böyle gideyim. Bitti. Elif kazandı oyunu. Arkadaşlar <laughs> Elif kazandı bu oyunu. Yani e, bilmiyoruz, belki yanlış da oynamış olabiliriz oyunu. Çünkü ilk defa oynadık. Bir de çok iyi bir açıklaması yoktu şeyin üzerinde, e, kutunun üzerinde. Sadece bir tane videoya baktım. Oradan e, anladığımız kadarıyla oynadık. Ama zevkli bir oyun. Yani bir de kafayı çalıştırmanız gerekiyor epeyce.
Bir daha oynayalım.
E, ve çok pahalı bir şey de değildi. Arkadaşlar bu Türk bir markanın oyunu. Redka diye. Daha önce de bunu hatırlıyorsanız bir tane oyununu açmıştık. Hangi oyunu açmıştık bunların? Ve çok çok beğenmiştim bu firmayı.
İki tane oyun.
İşte hep akıl oyunları ve yerli malı olması da beni, bana E, artı hoşuma gitmişti.
Bir daha oynayalım.
E, internet sitesinden de satın alabiliyorsunuz ve e, birçok şeyde de var. E, işte hepsi burada da, diğer e, satış firmalarında da var. Tavsiye ederim, alın yani, alın ve deneyin. E, hiç olmazsa Türk firmaları da böyle akıl oyunları üretsinler.
Bir daha oynayalım.
<laughs> Evet, şimdi Elif kazandı ya, bir daha oynayalım bir daha oynayalım diyor.
Bir daha
Tamam arkadaşlara bay bay yapalım, sonra bir daha oynayalım. Arkadaşlar bay bay, kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Ee, bu tarz oyunlar alın arkadaşlar. Ya başka markaların da var bu şekilde yine Türk malı koridor oyunu. Alın bu tarz oyunlar e, hem konsantrasyon hem e, düşünsel e, becerinizi geliştirir. E, faydası olan oyunlar. Sizi öpüyoruz. Kocaman öpüyoruz. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Beğendiyseniz oyunu siz de yazın lütfen.
Görüşürüz.
Ve biz e, yanlış oynuyorsak taktiklerini de yazın yorumlara. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.